Roma'nın cesur evlatları! Bugün Enosis günüdür. Zarlar atıldı. Bugün kutsal topraklarımız için, bugün çocuklarımızın geleceği için, bugün onurumuz için savaşma günüdür. Eğer kaybedersek beni gördüğünüz yerde öldürün.
Zalimler üzerimize zulüm yürüttü, baş eğmedi. Hainler içimize çöreklendi. Sırtımızdan vurdu, yere düşmedi. Bizi yıldırmak isteyenler bilecek ki biz şehadeti yol, yolda karşımıza çıkan zorlukları bal eyledik. Kutlu davamız yolunda kara toprağa verdiğimiz her yiğit, diriliş çınarına verdiğimiz bir can suyudur. Toprağa bir yiğit ekilir, bin yiğit filizlenir. Andolsun ki eğer bütün hainlerden intikam almazsak, bu gök gibi kılıcım bedenime dalsın, kızıl kanıma bulanıp çıksın.
Ey şehit oğlu şehit! Sanma ki kanın yerde kalacak. Bu vatan toprağı senin ebedi yorganın olacak. Andolsun bu dağlara niceleri seni anacak. Analar senin için ağıtlar yakacak. Hak yolunda alnı pak, yüreği sancak şehidi. Duy sesini. Garbın afakında yüzyıllarca nice şehitler bıraktık. Göğüslerimizi siper edip Kur'an için savaştık. Vatan aşkıyla yanarak hak yoluna ulaştık. Ey şehidim, sana olsun hakkımız helal. Ecdadının kanıyla sulanmış semadaki hilal.